Evet, merhaba arkadaşlar, Çorumlu Amir kanalına hoş geldiniz. Bugün gene çok farklı bir videoyla sizin karşınızda olacağız. Yani tabii ki bana göre farklı değil ama bizim bu arkadaşlara göre çok farklı bir şey olacak. Neden? Çünkü biz bugün bu arkadaşlara Türk kahvaltısını tattırıyoruz arkadaşlar. Ben gerçekten çok... Oğlum hemen dalmışsınız la yemeğe, biraz bekleyin. Oğlum bir dur la. Akif. <laughs> Ben açıkçası çok merak ediyorum bizim bu arkadaşların Türk kahvaltısına kaç puan verecekler acaba? Ya ben açıkçası Türk kahvaltısını çok seviyorum ama bizim Çad kahvaltısı ve Türk kahvaltısı çok farklı ha. Belki benim diğer videolarımı izlememişsinizdir arkadaşlar. Ben şu an Afrika'nın tam ortasındayım, Afrika Çad'dayım. Ben şimdi arkadaşlarımı tanıtırım. Busmak şunu agay.
It's me, Ali. My name is Ali.
Aynen öyle biz...
I, yeah, that, that's my cousin, you know.
<laughs> Ali benim kuzenim. La oğlum ne kadar çok sinek var la bugün. Allah Allah. Evet, Ali benim kuzenim arkadaşlar. Bu da Busmak şunu agay.
Jimmy.
Ha? <laughs> Evet, bizim bu arkadaşın ismi Jimmy arkadaşlar. Jack Bauer. Tabii değil mi? <laughs> Evet, bu da benim ikinci derecede benim kuzenim arkadaşlar.
أنا اسمي جد آدم. جد آدم ها.
Aynen öyle. Evet, bizim bu arkadaşın da ismi Cidda Adem arkadaşlar. Şimdi o zaman biz kahvaltımıza başlayalım. Tabii zaten arkadaşlar böyle birazcık hızlılar, hani böyle hemen yemek istiyorlar. O yüzden biz bir an önce yemeğe başlayalım, yoksa ben konuşurken bu yemek tamamen bitecek. Değil mi? Aynen öyle diyor. <laughs> Oğlum hiç bak anlamadı da sanki anlıyormuş gibi yapıyor ya. Neyse. Öncelikle kahvaltıda neler var? Ben bir size göstereyim öncelikle. Evet, bu domates. Bu zaten her yerde var olan bir şey. Bu ise çoban peyniri, bu ise koyun peyniri, bu ise arkadaşlar sucuklu yumurta, en sevdiğim. Bu da reçel arkadaşlar. Yok, bu reçel değil, pardon. Bunun ne ismi lan? Ha, bunun, bunun ismi pekmez. Bu da reçel arkadaşlar. Bunlar da zeytin, zaten siz bunları biliyorsunuz. Bu da salatalık ama ben bu salatalığı sanki birazcık küçük küçük kesmişim. Bu da a, kaşar peynir. Evet, ve o en sağ tarafta da ekmek var. Bir de burada da bizim çayımız var. Aa, ama o çay kaçak çay arkadaşlar. Aa, bizim buralarda kaçak çay içiliyor sadece. Aa, bir de arkadaşlar biz burada böyle çatalla matalla çok yemek yemiyoruz ya. Biz genelde elle yemek yediğimiz için ben de bu videoda çatal kullanmak istemedim. O zaman kahvaltımıza başlayalım. Değil mi Nacime? Hadi ye kardeş. Hiçbir şey hiçbir bok anlamıyor ki. Hadi yesene kardeş.
Yeah, very good.
<laughs> Oğlum very good ne lan? Oğlum ben sana very good. O very good ne alaka lan? Tamam, okey. Tamam. O zaman biz yemeğe başlayalım.
Mesela önce biz çoban peyniriyle başlayalım. Çoban peyniri ben çok merak ediyorum ya. Onlar ne diyecekler? Ben bir tadına bakayım öncelikle arkadaşlar. Tabii bizim bildiğimiz çoban peyniri yani. Çünkü ben zaten bunları hep yiyorum ya. O yüzden bana çok yabancı bir tatmış gibi gelmedi. Veya güzel veya a, kötü de diyemem. Ama bizim arkadaşların yorumları daha çok önemli tabii. Ali. Dur bakayım. <laughs> Bir tadına bak.
لا عديل شوية كده، لكن ما أريد عندها طعام شيء كده، مش مش شيء كده، لكن كويس عديل.
Peki ben şimdi bu peynire kaç puan veriyorsun diye sorsam acaba ne diyecek bu?
مش نتست.
Diyor ki ben bu yemeğe on üzeri yedi puan veriyorum diyor. İlginç. Güzel o zaman. Çok merak ediyor ya. Alo.
ما ينفع ما ينفع ما ينفع.
Ben bunu hiç beğenmedim diyor. Çok kötü. Diyor tabii abi normal çünkü bizim Çad'da ya da acaba belki ben mi bilmiyorum ama böyle bir peynir yok yani. Hani mesela ben de bunu Türkiye'ye ilk gittiğim zamanlarda hiç beğenmemiştim. Çok normal yani beğenmemesi. ونقول ki ciddi. Ciddi şunu ya.
جاك.
Jack Boy. وهسه سيرجيزا كم انت قاعد تنتي puan?
Trois trois.
Hı? üç puan veriyormuş buna on üzeri. İlginç. Peki انت ciddi adam. Çoban peyniri tattırıyoruz.
This is very good.
Valla. Sayı sayı ki adil valla.
طعم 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 جميل والله.
Valla.
طعم جميل والله.
Çok mükemmel diyor arkadaş. Ben çok şaşırdım. Bon, bakın sürciz de kam point diyorlar.
انت ويت ويت.
Oui. Aa. Ve bizim bu arkadaş da diyor ki ben bu çoban peynirine on üzeri sekiz veriyorum diyor. Çok mükemmel diyor ya. Ben şaşırdım neyse. Ondan sonra da koyun peynirine geçelim. Ali ya dur. İlk sen tadına bak ya. İnte, inte. Dur hayır ben başlıyorum öncelikle. Hayır. No, no,
ولا معروف
<laughs>
ما ما
Güzel değil diyor ya. Yani diyor ki güzel değil yani mahalu şey demek. Güzel değil yani demek istiyor. Bu bakın sürücü zaman vardan dikam.
جرب لي سنة.
<laughs> Ay, çok komik bir şey söyledi ya. Dur.
<laughs>
والله طعم جميل والله.
Hayır.
طعم جميل.
Bu kam fircis.
Very good.
Bu fircis kam ne?
So this nanti Çok güzel.
ما ده system.
Çok güzel.
<laughs> وانت علي يعني.
No, ده هسه شيء كده ما أول ما سوى عندي من بيجي différent ما ده الشيء كده.
Ha, Aha.
وهناك ده ملي حاجة كتير.
Aha.
وده هسه ملي حاجة ده الشيء كده، لكن عجبانا كويس كويس في سيتر ديزا نانتي ناف كوا.
Sircis kam. Evet, zaten ne dediğini siz de görmüştünüz az önce altyazıda, o yüzden ben bunu tekrarlamayacağım arkadaşlar. Bundan sonra nereye geçelim ya? Hah, zeytin, bak, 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 zeytin de çok önemli bir şey. Ben öncelikle ben bu siyah zeytinlerden başlayacağım. Zaten hepimiz burada birer birer zeytinleriz. Yani hepimiz burada siyahız ya, o yüzden. <laughs> Yedim bir tanesini. Bu siyah peynirlerden yedim. Sen bir tadına baksana Ali kardeş.
انتوا شغل ما تجيب.
لا ده كويس مرة.
Hı?
ده عديل مني مرة بزيادة عديل مرة.
Valla. Bakayım bir zaman pertandi kam yani.
ده كله دي سرديس.
Oo, Gülke çok mükemmel, çok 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 güzel Ali Gule. Gule kamera Gule çok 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 güzel diyor.
Çok çok güzel يعني.
Aha, aynen öyle. Jack Bauer'e dönüyorum. Jack Bauer. Nasıl? Çok kötü mü diyecek gene, merak ediyorum lan. <laughs> Abi sen de hiçbir şey beğenmiyorsun lan.
هاجو هاجو.
Ha?
ما ينفع.
Vallahi sen <laughs> oğlum bir de adam attı ya.
ما ينفع.
Oğlum bu nimet lan, atılır mı?
ما ينفع.
Vallahi ya.
ما ينفع.
Diyor ki hiç güzel değil yani. Yani diyor ki hiçbir şeye yaramaz diyor. O da. <laughs> Oğlum biz bu arkadaşı hiçbir şey beğenmiyoruz.
ده كله ما ينفع.
<laughs> Abi bu da işe yaramaz diyor.
ما ينفع.
Ben, ben, oğlum ben anlamadım bunu ya. Türkçe sen değil döndük ama.
deux virgule cinq.
Ha, ama buna işte yani on üzeri gene iki nokta beş veriyormuş. Sen, sen arkadaş.
لا إن شاء الله لكن moyen.
Ha, diyor ki bu orta, orta işte yani beş vermek istiyordur arkadaşlar. Ben bunu sormayacağım bile. Tamam neyse biz zeytini geçtik. Zeytinden sonra bir de kaşar peyniri de biz bir alalım. Ya şimdi ben kaşar peyniri zaten biliyorum. Yani sırf çok pahalı diye ben normalde kaşar peyniri çok seviyorum da yoksa ben de çok sevmem yani. Ama kaşar peyniri var ya, melemele döktüğün zaman, melemel ile yaptığın zaman var ya çok mükemmel. Ama yani ben sade sev sevmiyorum yani ben de. Hadi ya hadi bakalım.
ما ده ما ينفع. ما ده ما أعرفه.
Yani bu güzel değil diyor. Bakın Firci asmı var tantik tantik.
آه تروا.
Ha, diyor ki on üzerinde ben bu kaşar peynire üç puan veriyorum. Cidden. Yani bu cidden. Yani böyle.
Jabba.
<laughs>
Mayambo. No good. Mayambo.
Kötü, bu çok kötü be
Çok kötü.
كان سوبر يقولوا شنو؟
Ha? Ha?
Güzel.
Ha? Ne ama güzel. Gül gelse gül çok kötü de.
Hı?
Gül çok kötü.
Çok kötü.
<laughs> Hayır, çok kötü.
Çok kötü.
Evet yani buna çok kötü diyor. Ben, ben ona bir şey söylemem. Yok.
This is very good.
Al.
Çok çok güzel.
Evet yani bizim arkadaş da buna çok güzel diyor. Hmm, ben de çok sevmiyorum da hmm, kaşar peyniri. Ben çok kaşar sevmem. Neyse. Hmm, zaten domates her yerde var olan bir şey. O yüzden ha, ben domates şimdi tek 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 onlara tattırmam arkadaşlar. Çünkü bunun bana yani hani okey yani bu çok önemli de bir şey değil. Aa, bu salatalık da zaten aa, her ülkede var olan bir şey. O yüzden bu da çok önemli değil. Reçel ya şimdi bu reçel için ben puan istemem ya. Ya şimdi arkadaşlar ben yani bize çok garip gelen şeyleri ben açıkçası sordum da arkadaşlar ama ben artık yani bence şu anda biz gene ha yok sucuklu yumurta kaldı. Ben sucuklu yumurtayı onlara sorduktan sonra biz yemeğimizi genel olarak yeriz. Ondan sonra tekrar onlardan kahvaltının geneliğinden ben birkaç soru soracağım. Mesela genel olarak beğenmişler mi, beğenmemişler mi veya Çad kahvaltısına veya Çad kahvaltısına karşı ne düşünüyorlar? Ama ama ve lakin öncelikle ben bu sucuklu yumurtayı da sorayım arkadaşlar. Ali, Jack ده دوخك يا هاي.
ما نشيل أول.
لا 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 ها شيلها شيلها قاعد قاعد شيلها. اي يلا. Aha.
نارا ده كويسة جدا. لكن اللي ادينا بس كتير كده.
Oğlum sen niye gülüp gülüp duruyorsun lan? Hayır niye gülüp gülüp duruyorsun ha? Ne oldu? Jack bana sakın bir şey ben sana dönerken.
Aa, şey var, şey var.
<laughs>
Şey var.
Ha?
Şey var.
Ya yok yani böyle bayağı bir güldün güldün, peki neden şu anda sustun? Ha abi neden sustun? Ya beni anlamıyor ki ben de, ben de neden ona şey konuşuyorum Türkçe ya. Çad ülkesinde sucuk diye bir şey yok arkadaşlar. Neyse ben diğer arkadaşlara da sorayım. Bunu da alayım abi şöyle. Sucuklu yumurta. Sucuklu yumurta. Hadi lan. Sen de bir tadına bak da bakalım kardeş. Bizim Diyarbakırlı, bizim Diyarbakırlı şeyimiz.
أيوة يا رب تنكو خلينا.
Tamam.
واو.
Çok mükemmel diyor. Ben çok beğendim diyor. O zaman biz aa, biz Jack Bauer'e geldik.
جاكوار.
Bu Jack Bauer biraz bayağı bir sıkıntılı biri. Jimmy ismi. Ya şimdi şimdi gel. Aa, bu adamın ismi Jimmy normalde ama yan ismi Jack Bauer. <laughs> Değil mi lan? Ha, aynen <laughs> aynen öyle diyor da. Jack Bauer, sen bir tadına bir bir bak be kardeş. <laughs> Hayır abi. Oo, bura güzel demiş lan. Bura güzel demiş lan sonunda. Vallahi güzel.
Hayır.
Ha?
Hayır.
Sen hadi. Biraz daha fazla ye ya. Yani sen bunu çok beğendiysen o zaman sen bunun tamamını sen ye ya. Abi biz adama biz bir şeye beğendiremedik ya. Bir türlü bir şeye beğendiremedik yani. Oha. Eyvallah kardeş. <laughs>
كيف؟ عجيب.
Çok mükemmel. Gülke çok mükemmel.
Çok mükemmel.
Çok mu genel?
<laughs> Söylemedi. Gülke çok muhteşemdi.
Çok mu tişörde?
Hayır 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 yok. O da değil diyor da abi çok normal. Tamam arkadaşlar, bir, biz artık kahvaltımızı yapalım. Biz kahvaltımızı güzelce yaptıktan sonra tekrar baştan aa, hepsinden teker teker yorum alacağım. Hadi biz kahvaltımıza başlayalım. Ve evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi az çok her şeyi yedik, her şeyin tadına bakmışlar. Yani tam bir Türk kahvaltısı yaptık diyebiliriz. Ben şimdi de bizim bu üç arkadaşa soracağım. Türk kahvaltısı ile ilgili genel fikirlerini söylemelerini isteyeceğim şimdi. Ali, شغل ده هسه دخنا كلها كده.
نعم. Hmm.
Point de vue حقك شنو؟
Ah, point de vue كده on a bien mangé, on s'est amusé. ويدين شيء عديل ويدين شابي ما عندنا presque ويدين دول لك certains ما عجبانا كل فيكو. لكن نشوفك في cent pour cent ده ça fait soixante-quinze pour cent.
Hmm, Güzel.
Pour moi ça ça c'est
O zaman biz Jack Bauer'e de bir soralım ya. Jack Bauer zaten hiçbir şey beğenmeyen arkadaşımız Jack Bauer Jimmy olan. Diyor ki bu da kötü, bu da kötü, bu da kötü. Zaten bir tek sucuklu yumurta beğenmişti arkadaş. Şu anda genel olarak onun fikirlerini isteyeceğiz. Tamam Jack Bauer, شغل ده généralement da. كيف؟
Bon, في الأكل الفطور اللي أكلنا ده parmi tous bon الدبس عجبني مرة يبغى.
Hı hı.
Donc كان كان يوم كان تناديني كل في فطور ناديني فيها الدبس أنا قاعد <laughs> عشان عشان هم اللي يقول عشان هم اللي قاعد يشوفوا كل ما يبغى، لكن دبس شيء كده عشان هو ده ما عنده جوجو. ها؟ أيوه.
Söz kardeş, ben sana Türkiye'den bir sürü sucuk getireceğim. <laughs> Anlamadı ki. Ama انت point de şunu.
لا champion Amir, ouais. Avant tout, merci, merci beaucoup pour l'invitation. يعني أنا فرحان وفخور. بس أنا يعني أكل كله كان عجبني، ما عندي مشكلة. في شغل واحد بس شيء كما عجبني bon. C'est juste cent cinquante pour cent quoi. ده كنت بس على شغل شيء ما عجبني ده، لكن بس الآخر كله يعني أكل طبيعي وصحة. شكرا شكرا.
Evet, bu arkadaşın söylediğinizi duyduğunuz, o zaman ben onlara tekrar genel olarak on üzeri Türk kahvaltısına ne kadar puan veriyorlar onu şimdi soracağım ve ondan sonra da videoyu kapatacağım. Hadi. Sürcizde hasbıda gatante kamu puan.
Ah, sur dix un petit huit.
Hmm, bu diyor ki ben on üzeri Türk kahvaltısına sekiz puan veriyorum diyor. Peki Cakbar. Sürcizde tandikam.
عندك وايد في في شنطة بس.
Mara. Ha. <laughs> Arkadaş.
والباقي ده كله ما ينفع.
<laughs> Arkadaş diyor ki ben on üzeri sadece bir puan veriyorum diyor ve o bir puan da bu sucuklu yumurta için diyor, yoksa o diğerlerin hepsi bomboş diyor. Enta.
Bon, أنا normalement أنا نجي كل كنا نجي sur dix, mais il y avait وده بس كلام وده بس نقدر نجي quoi.
Ha, bu da diyor ki ben normalde on üzeri on puan verecektim ama zeytinden dolayı dokuz puan veriyorum diyor.
Sinon.
Ve evet arkadaşlar, bir videonun sonuna daha geldik. Hepiniz gördünüz, bizim Afrika Çadlı kardeşlerimize, bir benim ikinci kuzenlerime, ikinci kuzenlerime Türk kahvaltısını yaptım ve biz bu Türk kahvaltısını onlarla beraber güzelce gömdük arkadaşlar. Eğer video sizin hoşunuza gittiyse ve böyle videoların gelmesini istiyorsanız bize destek için videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayınız arkadaşlar. Bay bay.